Evet. Şimdi üçüncü programımızda Ali'nin benden daha hızlı hareket ettiğini ve benim onunla teması kopardığımı hayal edelim. Oldu mu? Bunu geçen hafta Volkan'la yaptığımız, yani geçen haftaki programda Volkan'la yaptığımız hareketlerde de uygulayabilirsiniz. Orada bu ayrıntıyı vermeyi unuttum. Orada da bunu uygulayabilirsiniz. Yani ille dirseği tutup omuz baskısıyla düşürmek zorunda değilsiniz. Ya gecikme yaşanırsa, işte gecikme yaşandığında burada bu göstereceğim program geçen haftaki o dışsal saldırılarda da kullanılabilir arkadaşlar. Gerekirse onu da çalışın aynı şekilde. Geldi bana, solla aldım. İçeriye geçiş yaptığımda Ali o kadar hızlı çıktı ki benim bu el geride boşta kaldı. Yani blok alamadım, teması kopardım. Temas kopunca direkt bu devreye girdi. Tamam, biraz gel abicim. Heh. Bu devreye girdi. Sabit kalır mısın lütfen? Burada sabitle kendini. Bu devreye girer girmez elle içeriden atak yaptım ya da yumruk vuruş yaptım. Hiçbir önemi yok. Tamam. Burada enseyi tuttum. Bıçak orada, ben buradayım. Şimdi burada 1 ya da 2 saniyeden daha fazla beklersem Ali o bıçakla bir şekilde saldırmanın alternatifini bulur. Oldu mu? Olayın şokundayken o burada, şurayı Ali'nin kafası kabul edin. Okey. Olayın şokunu yaşarken Ali'nin kafasını maksimum şekilde yumruklamam gerekiyor. Ya da bu bıçak olan kolunu tutacağım. Tamam mı? Ve buradan alacağım. Kaldı, kaldı, kaldı. Bırakma bıçağı. Neyse bıraktın, kal orada. Okey. Buradan gideceğiz birlikte. Birlikte yere ineceğiz. Okey. Hı? Tekrar al. Biraz kamerayı uzaklaştırayım mı? Evet. Şimdi daha net olacak her şey. Sen bu tarafa geçer misin? Net görsünler. Geldi. Solla aldım bir. İçeriye geçtim. Bum. Alıverdim. Bu alıştan sonra tuttum. Ve buradan vurmaya başladım. Aldım. Bak. Aşağıya indirirken kol bana geldi. Buradayım. Bıçağı bırakma. Düşmanımsın sen benim. Hasmımsın. Tamam mı? Hop. Okey. Bakın bu bileği tuttum. Bu burada. Hop. Okey. Tamam. Hadi al bıçağını. Aynı şekilde dışa geçtiğimde Ali'nin benden daha hızlı hareket etmesine karşılık olarak diğer elimin ulnası devreye giriyor ve içeriden atak yapıyorum. Tutuşla birlikte Ali'yi yumruklayıp yere atıyorum. Oldu mu? Bu programı lütfen aktif çalışın ve bu programı geçen haftaki derste Volkan'la yaptığımız dışsal atakların hepsinde lütfen uygulayın ve kendinizi test edin. Ali'ye de öpücükler atalım. Sakat dirseğini acıtıp duruyoruz. Neyse, idare ediyor bizi. Kendinize dikkat edin. Kolay gelsin.